Gözlerimi kapattım seher vaktinde. Bayrağım tan yeliyle elimde. Ruhuma hükmeden nazlı hilalim. Sesime sığmıyor sözlerim. Aşkı muhabbetle tüm dünyaya meydan okuyorum. Sıcacık nefesle üflenen Türkiye'm. Atam tüm cesaretiyle ne mutlu Türk'üm derken yanmaktan korkmuyorum. İlan edilmiş bir özgürlük, gerisi lüzumsuz teferruat. Bütün coğrafyalarda hür kuş olup ay yıldıza boyanmak, caddelerde, sokaklarda bir elimde bayrak, cebimde toprak. Meşalelerin buğusu gözümde, beyaz güvercinlere sarılmak istiyorum. Ey Mustafa Kemal'im, senin izinde, senin gölgende, yıldızların barıştığı gecede, İstiklal Marşı'nın her hecesinde, varlığına armağan ettiğim, başımı yasladığım ülkem. Ey kefensiz yatan şehidim, seni koruyacağım. Sen ol şahidim, sen ol şahidim.